Merhaba arkadaşlar, bugün Erdem'i trolleyeceğim.
Bu manzara güneş açmamış ama olsun, ben yine de sevdim bu manzarayı. Çok güzel bir manzara. Ha?
Bak!
Ah! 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 Ne oluyor? Ne oluyor?
Ben canavarım.
Canavar mısın?
Canavar geldi.
Git buradan canavar.
Canavar geldi.
Canavar mı?
Evet, canavar.
Canavar mı? Kaçayım.
Canavar.
Puf! Buradan saklanıyorum. Beni görün. Allah ses geliyor. Kapı açıldı.
Bak!
Aa! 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 Aa!
Canavar.
Hayır. Yine mi canavar? Yine mi?
Evet.
Sen kimsin be?
Trollendin.
Aa! Yine beni trolledin ya. Yine mi trolledin oğlum beni?
Oh yeah.
Bak bir daha beni trollersen çok fena intikam alırım, tamam mı? Bak ben şimdi buraya gidiyorum, seni trolleyeceğim, ben trolleyeceğim.
Gideyim bari.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ben de eğiliyorum.
Geleyim bari.
Aa! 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 Ne oluyor oğlum ya?
Beni trolleyemezsin.
Trolledim ya önceki videoda ben seni.
Ama şimdi trolleyemezsin.
Trolledim bir kere. Aa! İşlemiyor.
Trolleyemezsin.
Gel buraya gel. Yüzünü kapatacağım. He, kapı kapanmadı zaten. Hayır.
Bak!
Kanka. Aa! Yeter artık bu kadar böyle işlemiyor artık bana böyle.
Tamam. O zaman ben gidiyorum.
Gel buraya kanka gel. Seni yok edeceğim.
Tamam. Yok et. Ben gidiyorum.
Deyip.
Oh.
Aa! Ha! Sesler geliyor. Ne oluyor lan? Tazmanya canavarı gerçek canavara mı dönüştü? Arkadaşlar bu sesi Selim mi yapıyor? Yorumlara yazabilir misiniz? Bence Selim yapıyor bu sesi. Selim sen misin?
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Bana ses sen mi yapıyorsun? Aa! Bak sen yapıyor musun işte. Anladım seni. İşlemiyor tabii ki. Aa! İşlemiyor da ama korkutuyor bu beni.
Rabu!
Yapma artık bunu bana.
Rabu!
Av!
Rabu!
Av!
Ben...
Ya bu.
Tamam sen gidebilirsin, hadi git kanka ya, bu kadar troll yeter.
Trollemeye devam edeceğim.
Senin bensiz yapmaya çalışıyorum. Şimdi ben onsuz yapacağım. Bakın Kekstra, içimde o Alp.
Aa!
Ha!
Sen bensiz deneme videosu mu çekersin?
Evet çekebilirim çünkü bu kanal benim kanalım.
Olsun.
Neden ya? Hep bu seriyi beraber yaptığımız için mi?
Evet. Seri devam etsin diye.
Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim bunları, yiyeceğim, yiyeceğim. Ham dam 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 dam.
Hayır. Hayır yeme.
Dam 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 dam.
Hayır.
Hepsini ben yiyeceğim.
Hayır.
Hayır, hepsini ben yiyeceğim. Gel buradan git.
Gitmeyeceğim.
Aa, başıma bela oldu bu. Yapma kanka yapma.
Yapacağım.
Bari televizyon izleyeyim.
Rock out!
Aa!
Rock out!
Aa, yapma artık.
Rock out!
Yapma artık yeter.
Arkadaşlar bunlar çok güzel şakalar oldu. Erdem çok korktu.
Selim neden beni korkuttun?
Çünkü intikam videosu.
Hayır.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.